Birlikte Minecraft oynuyoruz. Şöyle huzurluyu seçmeyelim. Bakın arkadaşlar, hatta size göstereyim. Bakın şurada ekran kaydedici ve burada da videolarımız yükleniyor. Açacağım, video yükleniyor. Şöyle seçelim. Ben hiçbir şekilde dokunmadım. Yeni yükledim bunu. Hile falan filan sayılır diye. İnşallah köy gelir de. <clears throat> Çünkü silinmişti. Tabletimi sıfırlamıştım. Donuyordu. Bütün hepsi gitmişti. E-postayı da değiştirdim. Çünkü şey anneminkine bağlı olduğu için annemle ne fotoğraf çekiyorsa, hani annemin telefonundan ne fotoğraf çekiyorsam bu bilgisayara geliyor. Lan bu ne ya? Nerede doğduk doğdu? Bakın hatta şöyle bize oy verin diye bir tane şarkı çalıyor. <laughs> Şarkıya bak oğlum, yemin duysam ölürüm. Bakın. Oğlum bu oy şarkısı değil ki. Bu arada arkadaşlar, Minecraft'ta en sevdiğiniz bloğu yorumlara yazın. Ama hatırlatayım hatta arkadaşlar, bugün oruçluyum. Çok acıkacağız kesin. Hatta acıktık bile. Yoruldum da. Oruçlu oruçlu nereye gidiyoruz ya? Lan bu ne? Yemin ederim yüzümü görsem altıma sıçarım. Tövbe tövbe tövbe. Oruçluyuz oğlum biz. Oruçluyken küfür etmek günah. Karakterimizi seçelim. Her zaman biz böyleyiz. Şöyle yani kalplerimizi aşağı verelim. Video kısmına şöyle klasik. Tamam. Arkadaşlar ya, of, acıktım ha. Yarın mı oruç tutsam lan? Bugün oruç. Lan ben malım ha. Oğlum ben iyi de oruç bugün değil ki. Ha salyangoz. Ben gidince ayağa kalk. Kirpi kirpi. Bak kirpi gidiyor. Top gibiler lan. Süreyim mi lan sizi? Neyse. Günahtır, özür dilerim hayvanlar. Öf, odun yok ya. Odun ol. Ya en iyisi bir şeyden gidelim ya da. Bu <clears throat> çölden gidelim, çölden. Çölden daha düzdür. Bugün oruç değildi zaten. Mal gibi unutmuşum. Yarın oruç.
Yarın çok şükür oruçluyuz. Arkadaşlar bir de hem şeyi neydi onun ismi? Ben ne demiştim ya? Heh. Hem yorumlara en sevdiğiniz bloğu hem de şeyi yazabilirsiniz. Hani kaç gün oruç tutacaksınız onun tahminini söyleyebilirsiniz. İsterseniz tabi. Ama arkadaşlar ya, like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Üzüldüğüm şey bu mu ya? Ama vuracağım ha bu hayvanları. Bugün oruç da değil zaten. Öldürsem bir şey olur mu lan? Of. Yemin ederim ineceğim alt kata döveceğim evi. Yemin ederim ineceğim alt kata döveceğim şeyleri. O Suriyelileri. Mal mal bağırıyorlar ya. <laughs> Ya of oğlum, biz nerede evimize döneceğiz ya? Yemin ederim hep olan bana oluyor ya. Hep ben niye çöllerde doğuyorum? Benim için yapılmış sanki. Ha, Allah! Oha! Uy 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 yes! Aklıma şükürler olsun ya. Yes be. Kafamı öpeyim. Kafama süreyim. Yes be. Sonunda adam akıllı bir şey bulabildim ve kötü bir haberim var. Artık koşamıyorum. Çünkü çok acıktım. Demir golem yiyeceğim biraz. Oo. Şöyle inelim en alt kata. İniyoruz şöyle. Aldık. Alalım, kıralım. Yes be. Yes be. İşte istediğim şey bu ya. Bir tane altın elma yiyelim. Lan kalbimiz daha çok olacak. At zırhı ise bütün kumları alalım, cam yaparız ev yapınca. Şu anda hareket etmiyor. Korumalı, keskinlik, sadaki. Yuh lan, ben bu kılıcı alırım. 3 tane altınımızı da aldık. 37 tane. 5 altın. Bir dakika, şu altınları da aldık. Bundan ip yapabilir miyim? İpten bir şey olmaz ya. Buradan kumla çıkarız.
Yes be, piramit adamsın ya. Piramit, piramit adamsın. Köye doğru yola çıkalım. Bunun arkasında direkt köy oluyor zaten. Öf, ne kadar sakatız biz ya. Bu ne? Bakın işte, bakın piramidin etrafında köy yok. Neden? Hile yapmadan böyle oldu biliyor. Sadece piramit olabiliyor. Eğer hileyle yapsaydım piramidin yanında köy de olurdu. Yes be, ağaçlar sizi çok özledim. Çimenlikler. Öpeceğim sizi en sonunda. Neyse pislik yapmayalım ya. <clears throat> Arkadaşlar ya çok iyi bir ev yapacağım. Çok güzel olmasını bekliyorum evet. Ha kuş gel bakayım. Ağaçlar ormana, ormanlar ağaca, dönmeli yurdumda. Arkadaşlar bu şarkıyı ben 1. sınıftayken öğrendim. Hoca müzik dersinde hep bunu açıyordu ağaçlarla ilgili. Hatta ağaç bile şey yaptık biz. Hoca böyle bir tane ormanlık alana götürdü bizi. Şeyle, otobüsle. <clears throat> Bizim için kiraladığı otobüsle şoför sürerken işte gidiyorduk biz de. Boş yerlere bir sürü şey odun falan yani şey. Lan bu ne ya, ben dilsiz olmuşum ha. Konuşamıyorum ben artık. Yaşlanmışız. Sonra işte bugün de tam oraya gittik ha. Bugün değil de dün cumaydı ya. Cuma günleri de okul oluyor. Dün de tam oraya gittik. Of var ya arkadaşlar görseniz benimkisi yani ortaydı. Güzel adam akıllı büyümüştü. Lan inekler nasılsınız? Ben çok iyiyim. Sizi öldürmek için de öldürmeyi bekliyordum ben. Lan neredesin? İnek. Oğlum lan bu ne? Çok refleksli bir inek. İnek. İnekçik. Karnımızı doyuralım ya. Açlıktan gebereceğim ha. Karpuz. Yemin ederim karpuz. Karpuz. Yeah. Karnımı da doyurdu. Şu karpuzların hepsini aldım. Al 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 al. 17, 24, 29. Bir tane altın elma yiyelim.
Ne olur ne olmaz canımız da olsun yani. Daha bir şey eşya bile yapamadık ya. Üf, bu ne? Boş boş dolanıyor. Bunu da indirdik. Tamam, bu ağaçları da kırsak iyi olur. Ama önce bir eşya yapalım kendimize. Sonra an susun. Ulan yemin ederim ben bile korktum ha seslerinden. Böyle bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Sonra şunu şöyle. Üç tane elmasımız var. Elmas kazma yapalım. Kazma. Son kararım. Kazma mı yapayım, kılıç mı? Kazma mı, kılıç mı? Kazma. Gece olmaya başladı. <clears throat> Arkadaşlar şimdilik böyle geliştim. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız, yani şimdilik böyle olsun video. Yani sonraki videoda.
Abicim.
Efendim, efendim.
Abicim.
Ne amına?
Ben işi tamir ettim ya.
Anladık he he.
Benim çocuğum.
Ya git git ya. Arkadaşlar şimdilik bu kadar geliştim. Eğer abone olup like atarsanız devamını açacağım. Hadi 3, 2, 1. Bye.